Herkese merhaba. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür ben de çok çok iyiyim. Ee, çok çok iyiydim ta ki bu koltuğu bu şekilde görene kadar efendim. Bakar mısınız? Sağ olsun minik oğlum eline geçirdiği her türlü kalemi değerlendiriyor. Kaşla göz arasında gelip burayı bir güzel boydan boya sanatsal bir çalışma ile halletmiş efendim. Ee, ama hiç sorun değil. Çok şükür ki kolonyamız var diyorum. Ben bu lekemi kolonya ile temizleyeceğim ve temizliyorum da. Ee, şöyle kapağını açayım ve bir yandan uygulamaya başlayayım. Öbür yandan da sizlere e, bazı küçük ufak tüyolar vereyim. <clears throat> Öncelikle şöyle bir bol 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 döküp bir lekeyi yumuşatayım. Ee, şöyle ki bu kolonya her nedense duvardaki lekeyi, bakın bembeyaz bir koltuk bu. Görüyorsunuz. Duvardaki lekeyi bu şekilde lekesiz çıkarmıyor efendim. Yani şöyle ki e, şimdi bu duvara bu şekilde sıktığınız zaman hani e, hem daha iyi çıkarmıyor hem leke bırakıyor. E, istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. Ama nedense böyle e, kanepedir, koltuktur, e, herhangi bir kumaştır, işte elbise kumaşıdır. Onları leke bırakmadan tertemiz ediyor. Şimdi bu bembeyaz koltuğumu bakın gözünüzün önünde tertemiz edeceğim. Pardon, kolonya tertemiz edecek. Ee, bu şöyle ki bu e, yöntemi ben daha öncesinde hani sürekli e, duvarlar için kullanıyordum. Kullanmaya çalışıyordum. Ama bakıyordum ki hiçbir e, faydasını görmüyorum. E, ben de parlatıcıdır, işte çamaşır suyudur. Onu bile duvarlara sürmüşlüğüm vardır benim. Her türlü deneyi, yöntemi e, deneyerek bu raddeye geldim diyebilirim. Bakın. Bakın gördünüz mü? Şöyle şuralarda tabii ki leke bıraktı. Çünkü tam silmedim ben oraları. Bakın tertemiz bir sonuç elde ediyorum. Ee, ben bu e, kolonya lekesinin üzerinin aslında kolonya kokusunu çok severim. Ee, ama kuruduğu zaman şöyle e, kullananlar, kullananlarınız varsa hani e, çok böyle sert bir yapı bırakıyor kumaşlarda diyeyim. Bakın, bakın tertemiz olmadı mı? Bembeyaz olan koltuğum tertemiz oldu efendim.
Yani bu kolonya kalem lekesinde kumaşlarda özellikle harika bir sonuç bırakıyor. Harika ötesi bir sonuç bırakıyor. Ama dediğim gibi duvardır veya işte herhangi bir plastik malzemedir. O tarz, o tarz yerlerde pek istediğim sonucu, istediğim verimi alamadım diyebilirim. Bakın, bembeyaz koltuğum tertemiz oldu. Şöyle bir odaklarsak ha. Bakın hiç leke bırakmadı. O kadar güzel temizliyor ki. Yani şöyle ilk sıktığınız zaman diyorsunuz ki aa, kesinlikle bu leke buradan çıkmayacak. Ee, bir de bu yüzey, işte koltuk, kanepe, halı, her neyse halıdan da aynı sonucu aldım ben. Ee, hani diyorsunuz ki çıkmayacak, mavi mavi lekeli kalacak. Ee, tabii lekenin e, çokluğuna göre e, siz kolonyayı ona göre bol ya da e, daha az dökebilirsiniz. Şimdi benim bu lekem bayağı ağır bir leke, beyaz bir koltuk e, ve yoğun kalemler, yoğun kalem izleri diyebilirim. Şimdi bakın, e, şöyle leke kaldı. Ben o lekeleri de bakın tertemiz oluyor diyebilirim. İşte koltuğunuzun beyaz olmasındaki zararlar diyebiliriz. Şimdi bu leke herhangi başka bir e, renkte bir koltukta olsaydı daha iyi, daha güzel verim alabilirdik. Ee, ama çok beyaz olduğu için, çok beyaz da değil de aslında, işte bütün lekeyi, izi gösteriyor. Şimdi şuralara da ben bir sıkacağım. O leke orada yumuşaya dursun efendim. Ya şimdi bu e, koltuğu temizlemek için başka herhangi bir malzeme kullansaydık, emin olun hem daha az verim alacaktık, hem de daha çok yorulacaktık, hem de elimizdeki olan malzeme e, ziyan olacaktı. Çünkü çok çok kullanacağımız için e, en azından kolonya Hani e, bittiği zaman en azından hani bir tane malzemeden e, kaybetmiş oluyorsunuz. Şimdi ben bu kanepemi bir güzel temizleyip geliyorum efendim. Evet, e, ben şöyle görmüş olduğunuz gibi koltuk temizliğimi bir güzel bitirdim efendim. Bir saniye, <laughs> odaklamadı bu yine. Şöyle bakın. Bakın bunlar. Buralar hep sildiğim yerler. Tek bir mavilik lekesi bile kalmadı diyebilirim. Şöyle size uzaktan da göstereyim koltuğumu efendim. Bakın. Şöyle yaklaştırayım. Bakın. Buraları silmiştim az önce. Hiçbir şekilde mavilik leke kalmadı. Ve ben bu sonucu böyle kremsi bir e, koltuktan aldım. E, siz de böyle kalem lekesine hiç hiç uğraşmayın. Aman şu deterjanı getireyim, aman bu deterjanı getireyim. Hiç uğraşmayın efendim. Alın bir kolonya elinize. Bir güzel e, sıkıp sıkıp silin. E, ben bu e, hani e, şeyle e, kolonyayla sildiğiniz zaman e, birazcık böyle bir kuruduğunda sert bir yapıya sahip olabiliyor. E, ben öncelikle bir camları açıp buraları havalandıracağım. E, daha sonra Arap sabunumu alıp geleceğim. E, bu üzerindeki kolonyanın e, da çıkması için. E, daha sonra da duru bir suyla durulayıp en son işlemi bitireceğim. Önemli olan şu lekenin çıkmasıydı efendim. Hani sertliktir, odur budur, o tarz şeyleri yumuşatıcıyla bile halledebilirsiniz efendim. E, bu şekilde bugünlük videom e, buraya kadar. E, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım efendim. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.